Nereye çevireyim ben? Claudia Merkezi. Alıyorlar. Sivas'ta katliam yaşandı. Bu katliamda 33 kişi yakılarak öldürüldü. Bu katliamda Hollanda vatandaşı Carinna Cuanna da vardı. 33 kişinin içerisinde Carinna Cuanna'ya 28 yıldan beri Hollanda devleti sahip çıkmadı, çıkmıyor. Mahkemesine avukat göndermedi, göndermiyor. Dolayısıyla Hollanda'nın kralına biz buradan sesleniyoruz. Vatandaşın Carinna Cuanna'ya sahip çık. 9 Eylül tarihinde saat 2'de 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde duruşmamız vardır. Duruşmamıza avukat gönder, vatandaşına sahip çık. Hollanda Carinna Cuanna'ya sahip çık. Böyle polis çemberiyle, böyle özel kuvvetler çemberiyle bizi bıktıracağını düşünen Hollanda devleti yanılıyordur. Önümüzdeki süreçte bu tip eylemlerimizi daha da geliştireceğiz. Farklı yöntemlerle Hollanda Büyükelçiliği önünde Hollanda aleyhine eylemler yapacağız. Bunu herkese duyurmuş olalım. Ayrıca Hollanda'nın kralından avukatımla ben bu konuyu aydınlatmak üzere bir randevu talebinde bulunduk. Bulunuyoruz şu an dilekçeyle. Dolayısıyla 9 Eylül'deki yapacağımız mahkemeye Hollanda Büyükelçiliği vatandaşını korumak, kollamak ve haklarını aramak üzere bir avukat tayin etmek zorundadır. Mecburdur. Uluslararası anlaşmaları Hollanda devleti şu an çiğnemektedir. Bu da yetmezmiş gibi iki kişi, üç kişi buraya gelmişiz. Bunu engellemeye çalışan bir Hollanda devletiyle karşı karşıyayız.
Buradan tüm demokratik kurum ve kuruluşlara sesleniyorum. Hollanda'nın 28 yıldan beri sakladığı bir şey var. Vatandaşına sahip çıkmamak üzere saklamış olduğu özel bir anlaşması var. Bu anlaşmanın bozulmasını, vatandaşına sahip çıkmasını talep ediyoruz. Bu bizim doğal bir hakkımızdır. Ben müştekiyim. Kız kardeşimi kaybettim bu katliamda. Dolayısıyla 28 yıldan beri Hollanda vatandaşı Carinna Cuanna'nın da haklarını savunuyorum. Dolayısıyla bana karşı da bir sorumluluğu var. Bana karşı da bir suç işlemiştir Hollanda Büyükelçiliği, Hollanda Devleti, Dışişleri Bakanlığı, Hollanda Kralı Willem bana karşı suç işlemiştir. Vatandaşın haklarını, hukuklarını savunmayarak suç işlemiştir, işlemeye devam etmektedir. Hollanda Büyükelçiliği derhal 9 Eylül 1. Ağır Ceza Mahkemesi'ne vatandaşını savunmak üzere derhal bir avukat tayin etmek zorundadır. Derhal bunu yapmak mecburiyetindedir. Çizgilerimiz içerisinde bunu uluslararası konumda kabul ettirmek için mücadelemizi sonuna kadar götüreceğimizi Hollanda devleti bilmelidir. Avrupa'daki Alevi örgütlerine ve kurum kuruluşlarına sesleniyorum. Bu kadar ölü numarası, bu kadar ölü taklidi yapamazsınız. Türkiye'deki Alevi kurum kuruluşlarına sesleniyorum. Bu kadar ölü taklidi, bu kadar ölü numarası yapamazsınız. Sosyalist Enternasyonel'e dahil olan Cumhuriyet Halk Partisi ve HDP bu kadar ölü taklidi yapamazsınız. Sosyalist Enternasyonel'e bunu götürmek zorundasınız. Hollanda bu davaya müdahil olmak mecburiyetindedir. Hollanda bu davaya müdahil olduğu zaman Almanya'da dolaşan katiller, teröristler Hollanda tarafından yargılanmalıdır. Hollanda yargılayamıyorsa bu ülkeye göndermelidir. Teröristleri barındıran Almanya, Hollanda vatandaşını yakan teröristleri neden koruduğunu, neden barındırdığını açıklamalıdır. Bu konuda sonuna kadar mücadele edeceğimizi belirttim. 9 Eylül'deki yapacağımız mahkeme duruşmasına tüm canları, dostları, başta da Hollanda devletini beklediğimizi belirtirim. Arkadaşlar, şu anda avukatımla birlikte sevgili dostlar, Hollanda Büyükelçiliğine mahkemeye davet etmek ve Hollanda Kralı'ndan bir randevu almak üzere hazırlamış olduğumuz dilekçeyi içeriye kabul etmiyorlar. Yani adamlar Carinna Cuanna diye bir vatandaşın olduğunu kabul etmiyorlar. Cenazesini Sivas'tan alıp memleketine götürüp gömdükten sonra böyle bir vatandaşlarının olup olmadığına dair herhangi bir açıklama yapmıyorlar. Bu karanlığın ortadan kaldırılması için mücadele ediyoruz. Şu an avukatımı da içeri almıyorlar. Dilekçemizi de içeriye almıyorlar. Bu ayıp devam ettiği sürece biz de mücadelemizi sonuna kadar devam ettireceğimizi, arkasını bırakmayacağımızı Hollanda devleti bilmelidir. Bu kadarını söyleyebiliyorum.
Bu da Hollanda kralına hediye olsun. Evine götürür, asar. Vicdanıyla rahat yatıyorsa yatar. Büyükelçi sen de her şeyin farkındasın, tanıyorsun Erik.